Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün videosuna ve kanalıma hoş geldiniz. Bir elimde Sfenks, bir elimde Rakun. Dur. Bakın şu güzellikleri. Ne kadar güzeller ama değil mi? Dur ilk başta Sfenks'i göstereyim ben size. Biliyorsunuz Sfenksler arkadaşlar tüysüz kedi olduğu için sadece bıyığının etrafında bir iki tane böyle bıyık var. Yani şurasında bir iki tane bıyığı var arkadaşlar sadece bunun. O yüzden böyle üşümesin diye klimalı ortam olduğu için böyle tişört giydiriyorlar. Bakayım bu. Anneleri değil sanırım ya. Anneleri dışarıdaydı. Bakın yavru da şurada iki tane daha var. Onları da getireyim göstereyim size. Ya çocuklar. Çocuklar. Bebek misin sen ya? Şunun gözlerine bakınsanıza. Sfenks 1, 2, 3, 4 tane var arkadaşlar. 2 tane de rakun var. Rakunlar tam bir fırlama ama piç. Affedersiniz. Şunlara bakın güzelliklerine ya. Ne kadar güzeller değil mi? Bu daha şey. Az önceki ilk gösterdiğim Sfenks'le şu kardeş sanırım arkadaşlar. Bu daha bebek. Bakın şu güzelliğe. Rengine bakın. Grili şeyle, krem rengi. Ne oldu? Hı? Ne oldu sana, ne oldu? Hı? Kardeş misiniz siz? Bak bak bak, ısırıyor bak. Bak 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 bak. <laughs> Bakın rakun getireyim arkadaşlar size. Rakun tam bir pişlik peşinde ya. Bakın. Bak bak bak. Tam bir fırlama, elimi ısırıyor. Şunun güzeline bakın. Isırıyor da öyle oyununu ısırıyor. Az önceki de şey suyun içine falan giriyor arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak kulaklarını çekeceğim bak senin. Kulaklarını çekeceğim senin. Şunun güzelliğine bakın da ya suratına falan. <laughs> Ne oldu sana? Ne oldu sana? Hı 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 hı. Şuna bakın. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay ay. Ay ay ay. Kendinden geçti. Bak bak çişini yaptı. His tuvalet. Tuvaletini yaptı arkadaşlar. Ya şunun güzeline bakın şunun. Bırakayım mı? Gel. Elime tuvaletini yaptı. Bakın. Gel buraya sen gel. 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 Öteki de suyla oynuyor şu. Bak bak bak. Bak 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 bak. Isırmaya da başlamışlar bunlar. Bak bak. Bunlar ısırmaya başlamış bak. Maymun musunuz siz ya? Şuna bakın arkadaşlar.
Ay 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 ay, şu surata bakın. Mükemmeller ya. Bu daha sakin diğerine göre. Diğeri direkt işedi üstüme, bir de elime bir de. Ne oldu sana? Ne oldu sana ya? Bak ısırma bak çocuk. Bak çocuk seni yerim bak. Bakın. Ne kadar güzeller ama değil mi? Ne oldu? Where is this gladiator? Hazır mısınız? Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada onun yavruları var. Acayip güçlü. Yani benim bir elim onun bir eline eşdeğer diyeyim açıkçası. Şunun güzelliğine bakın. Zehirsiz bu arada arkadaşlar. Tabi her hayvan gibi bunun da ne yapacağı belli olmayabilir. Şunun güzelliğine bakın. Şimdi dışarıda bir de maymun var arkadaşlar. Birazdan size orayı da götüreceğim. Göstereceğim. Ay ay ay. Acayip kuvvetli. Kuvvet şey dişlerini aman tırnaklarını geçirecek. Geçiriyordu hatta yani. Ben şuraya onun yerine koyayım arkadaşlar. Size başka hayvanları diğerlerini göstereyim. Kat onu. Anam anam anam. Arkadaşlar çayır köpeğini getirdi. Have baby. This one have baby. Şuna bakın arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz ısırıyor bunlar. Bu dedi ki ısırmıyor dedi. Şunun tosununa bakın ya. Ay ay ay. Ay ay ay. Şunun güzelliğine bakın. Ne kadar güzel ama değil mi? Sen ne kadar çirkinsin ya. Tipe bakın şuna. Hı, ne oldu? Bu alışkın demek ki. Ay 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 ay. Tombiş ya. Tombiş bu ya, tombiş. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay ay ay. <laughs> Top gibi kaldı elimde. Kulaklarına bak. Hani pitbull köpeklerin kulaklarını kesersin ya. Bu da öyle olmuş. Komik ama tipi. Ya bu komik ya bu çocuk. Bakın şuna.
Bakın size etrafı da göstereyim arkadaşlar şöyle. Biliyorsunuz önceki videolarda arkadaşım kaza yaptı demiştim. Bakın göstereyim şöyle vücudunu. Bro. Motordan arkadaşlar uçtu. İki kolda vücudunun burası böyle komple artık sürtmüş yere karşı. Şimdi bayağı iyi ama toparlamış. Bakın böyle rakunlar burada oynuyorlar tek başlarına. Kedi orada. Az önce çayır köpeği de buralardaydı. Bakın. Bakın şu güzelliklere. Aman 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 aman. Hepsi bir yerde anlaşıyorlar. Bakın orada çayır köpeği de oraya doğru gitmiş. Normalde arkadaşlar çayır köpekleri biliyorsunuz saldırır, ısırır. Şunlar mesela arkadaşlar, this one dangerous.
Yeah, dangerous.
Yeah. Bunlar arkadaşlar zehirli. Ama artık bizim arkadaş alışkın. Şuna bakınsanıza. Bakın. Oh. Dile bakın. Bakın şurada da var. Tabii o alışkın olduğu için. Bakın şu rakunla bir kedi. Kediyle rakuna. Hı, sen ne yapıyorsun arkamda? Ha? Sen ne yapıyorsun arkamda? Ay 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 ay. Ay şunun yatışına bakın ay. Ay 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 ne güzel. Bakın şu kedi de geldi. Sfenks.
This thing big one.
Mother.
No.
Bu da arkadaşlar büyük bir Sfenks. Arkadaşın elindeki. Ya şunun güzelliğine bakın ya. Sen ne diyorsun? Yatışa bakın şuna. Ay ay ay. Hı. Ne oldu? He? Ne oldu? Ne oldu? Şunun tipe bakınsanıza. Normalde arkadaşlar çayır köpekleri dişlerler yani, böyle bu alışmış artık. O yüzden bir şey yapmıyor. Bakın. Ya sen ne güzelsin ya. Ya sen ne güzelsin sen. Ay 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 şunu güzeline bakın şunu. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Heh, sen ne oldu Rakun? Sana ne oldu? Sana ne oldu? Hı? Hı? Ne oldu sana?
Tık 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 tık. Tık tık tık. Merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Ay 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 ay. Bu arada bizim arkadaş arkadaşlar Müslüman. Aynen. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Bazı arkadaşlar diyor işte hayvanları falan kafese koyuyorlar da ya, görüyorsunuz zaten rakun, mirket hepsi bir aradalar arkadaşlar. Bakıldıkları zaman da iyi bir şekilde bakılıyorlar açıkçası. Bakın şu güzelliğe. Bakın şu güzelliğe. Şimdi şurada maymun var arkadaşlar. Maymunu da göstereyim ben size. Şöyle gidelim. Şurada. Ha? Ne oldu? Gel. Ha, gel buraya. Gel buraya gel. Bu da 1,5 yaşındaymış arkadaşlar. Ne oldu? Ver elini. Ne oldu ya sana? Korkuyor musun benden? Cici misin sen? Cici misin sen? Ha? Korktun mu? Korktun mu? He, çok mu korkuyorsun? Çok mu korkuyorsun? Sen bebek misin daha? Bebek misin sen daha? Bakın burada da var arkadaşlar çayır köpekleri. Burada da sakallı ejderler var. Bak bak bak. Bak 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 bak. Tutuyor hayvanı. Al. Al. Hayvanı tutmaya çalışıyor. Ne oldu? Ah. Böyle arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.